Arkadaşlar, yeni Renault Duster nasıl buluyorsunuz? Bu 1.6 hibrit olanı 145 beygirlik. Otomatik olarak geliyor bunlar. Şu şekilde vites seçicisi. Şöyle 6 ileri. İç detayları da bu şekilde. Ekran bu şekilde. Renault Duster. Tavan siyah yapmışlar artık. Renault Duster diyesim gelmiyor. Dacia Duster'a o kadar alışmışım ki. Clio gibi yukarıdan açılıyor kapıları. Arkası da böyle. Camlar bayağı küçük arkada. Bunların 1.0'ları var manuel olarak. Fabrikasyon LPG'li. 1.2 mild hibritler var. Onlar da manuel. 1.0'lar da manuel geliyor. LPG'liler. 1.2 mild hibritler 4 çeker. 130 beygir 3 silindirli turbolu. Bunlar 1.6 hibrit. 145 beygirlik. Burası da Renault'un bütün araçları var. Görüyorsunuz. Sandero'lar. İşte şurada var bir tane. Buna bakalım. Bakalım. Bu da otomatik, bu da hibrit. Şurada yeni Captur var. Captur'un önü çok güzel. Bayağı beğeniyorum. Güzel yaptılar tasarımını. Bu beyazlarda 4 çeker. Bunlar mild hibrit. 1.2 olanlar. Aynen manuel. Bu şekilde. Manueli de böyle. Arkasına bakalım bunun. Arkası da böyle. Kapıları bana çok hafif geldi. Aşırı hafif geldi. Şu tasarımına bakalım. Stop lambası bana Egea'yı andırıyor. Yeni Dacia, Renault Duster'ın. Dacia demişim. Genel olarak bu şekil. Siz beğendiniz mi?